Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Mete ile beraberiz. Kim kazanacak ona bakacağız abicim. Ne seçeyim buradan?
Knockout.
Knockout'un neyi güzel ya. Evet arkadaşlar, Knockout seçtik. Hadi bakalım başlayalım. Abi neye bakıyorsun? Arada şurada ücretsiz bir şey var arkadaşlar. Onu alayım ben bir.
Değiştirsene şunu.
Burada. Kişi puanımı alayım. 10 tane geldi. Tabii tabii. Heh. Hadi bakalım.
Yerimi değiştirsene.
Ha doğru, senin yerini değiştireceğim ama.
Borçları kaldırsana.
Botları da kaldırayım. Unuttum ya.
Seninkini aç. Aç. Aç.
<laughs> Niye ya?
Aç şunu.
Ben istemiyorum belki. Astım ha. Hadi. Hadi bakalım. Geleceğim şimdi. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Piper ve bende Piper yok.
Seni çok kötü yapacağım.
Görürsün seni. Sen görürsün. Neredesin? Aha oradaymış.
De neredesin diyor ya. Niye söyleyeyim? Ha niye söyleyeyim?
Olmadı ya. <laughs> Bu ne işe yarıyor abi?
Ne bileyim. Söylemeyeceğim. Niye söyleyeyim?
Keskin nişancı seçmiş bu da ya. Kaçma gel. Gel buraya kaçma.
Niye? Niye kaçayım?
Nita sen önden git. Git önden. Ölme!
Hı?
Havada vuramazsın.
Aa, zıplarım.
Hayır ya.
Hadi gitsene. Hadi bu haritayı değiştir.
Hı?
Haritayı değiştir.
Tamam, ne seçeyim? Knockout mı seçeyim yine? Knockout hangisi olsun?
Belle'nin kararları şey.
Nerede o? Ha burada. Tamam seçtim. Ben onu sevmiyorum ya.
Seç.
Tamamdır seçtim.
Seç.
<laughs> Arkadaşlar bu arada 100 abone olmuşum. Amacıma ulaştım sonunda. Neredesin? Gel bakayım buraya. Benim karakterlerin ikisi de güçlü. Ana.
Nasıl çok vuruyor?
Abi <laughs> bu kadar olduğunu sanmıyordum.
Ölme sakın ölme.
Nereden vurdu ya?
Ama ya abi ben botu kaldırayım en iyisi.
Nereden vurdu ya?
Abi o karakter çok güçlü.
Yo hiç de güçlü değil. Dur güzel.
Evet.
Dur tekrar başlayacağım.
Ha. Botumu açayım mı?
Ay.
Açtım.
Sen gel.
Hadi bakalım inşallah kit falan gelir diyorum. Efsanevi gelir diyorum.
Benim botlarım var.
Ne geldi? Yok ya, Colette geldi. Colette! Colette, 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 Colette. Evet. Bu ne işe yarıyor? Gerçekten çok merak ediyorum ben. Ya! Ne işe yarıyorsun sen? Neredeymiş? Bakayım oradaymış. Ya, üf.
Niye söylüyorsun?
Yani okulda neden şarkı çalıyor? Abi bakayım ben pusuna düşer miyim? Aa.
Al düştüm işte.
O ses neydi?
Ne sesi?
Neyse. Hayır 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 hayır, veremem veremem veremem. Su hiperimin dolmasını bekliyorum.
Ben sana doldurmam ki.
Gel be. Yetti ha.
Allah Allah. Ne geliyor? İki kişi değil miydiniz?
Aa, hadi. Ya.
İki kişi değil mi?
Onu öldürdün ya.
Evet, öldürdüm.
Hiperimin dolmasını bekliyorum. Hiperim dolursa mük olur gerçekten. Ya bu karakterin ne işi var ya burada? Hiçbir şey yaramıyor ha. Olmasaydı daha iyiydi.
Hayır.
Aa! Hadi hadi. Yendim. Hiperim dolmuş ya. Tüh be. Ha. Tamam senin yanındayken çalıştıracağım abi.
Yanıma gelmeyeceğim.
Abi gel bir ya. Bak çok güzel bir sürprizim var. Neredeymiş? Oradaymış.
Allah Allah git ya.
<laughs> Abicim seni görebiliyorum ama hani.
Bilmiyorum sanki.
Aa! Dinozora dönüştüm ilk defa. Yıldız önce almıştım ama öldüm. Aha, no hi. Ben bazen sıkıldım ya. Nasıl desem? Abi benim favori karakterim şu anda bende olan Mandy. Geçenlerde de Destansı çıkarttım. Ondan da bu çıktı. Edgar'ın bu kostümü. O yüzden ilk defa Edgar'ın bu kostümüyle oynamak istiyorum.
Hazır ver.
Tamamdır. O zaman hadi bakalım. Sen geldin mi? Ya abi ya.
<laughs>
Nereden tanıyorsun?
Ha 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 ha. Sen gelmeyeceğim.
Geleceğim.
Niye? Kupa kasacağım ben.
Kupa kaçıyorsun zaten.
Yok, kupa gelmiyor ki.
Aslında sen kesersin abi. Gün çok. Okul da yok bugün.
Git ya.
Yalan mı?
Sus.
Bizim öğretmen izinliymiş arkadaşlar.
Allah Allah.
<clears throat> Aa, İncila geldi.
Hangi
Aman neyse ne işte adı. Angela mıdır, İncila mıdır ha?
La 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 la.
Herkes farklı şey diyor bunun adını. Ya bunlar ne işi var ya?
La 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 la.
Ay!
La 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 la.
Ha.
La la la.
Sağlıktaymış sağında.
La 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 la.
Gel lan buraya.
La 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 la. La la.
Hayır ya, İncila da öldür ya.
La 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 la. La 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 la.
Ölme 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 ölme.
La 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 la.
Ay!
La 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 la.
Azıcık gülersin zaten ama. Tamam, ben de uzaktan vuran bir karakter seçsem arkadaşlar.
Da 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 da.
Shelly ile ben iyi oynarım.
Da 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 da.
Bu arada Brawl Stars'ın yeni oyunu ne zaman çıkacak?
Da.
Birisi kulübe gelmiş.
Da da da.
Arkadaşlar ilk gün sonra ben asılıyor asılısını sizlerle beraber yaparım.
Da da.
Bu da hala yeni yaşıyor ya. Abicim dur bir dakika, ben şuradan bir şeylere bakmak istiyorum.
Allah Allah.
Bir şey de yokmuş ya. Bakayım Edgar'ın kostümü falan var. Bo ben hiç oynamadım hayatımda arkadaşlar. Hadi bakalım. Nita seçmiş kendisi de. Evet. Bir de benim de Leon'um olsaydı Leon seçseydim. <laughs> Abi kız.
Ya seni seçseydin ne?
Leon'um olsaydı onu seçerdim ya.
Nasıl olacak?
Olsaydı diyorum.
Olsaydı niye seçerdin?
Nita da uzaktan vuruyordu değil mi?
Yo, şu kadar bir şey değil.
Olsun yine. Benimki de öyle bir şey vuruyor.
Ama senin boşun.
Aa! <laughs> Bu arada ben hiç öldürmüyorum. Hep botlar öldürüyor.
Ha, 11 seviyor.
Hadi. Gel lan buraya. Aa, kıstırma ablayı.
Sus.
Onu niye öldürdün ya? Aa!
Hayır.
Gidin. Git. Su. Oyun. Ama oldu mu ya?
Allah Allah. Sen de yapınca
Tek bıraktınız. Var senin de ayın var. Sen de iki kişi oluyorsun otomatikman.
ayı gelene kadar.
Bu da hep güçlü karakter seçiyor be.
Aynen aynen. Öl.
Tek kaldım lan, bu niye ikide bölüyor?
Vur vur.
Ha. Şimdi gel bakayım buraya. Ne? Alamam. Almak istemiyorum. Canım az, canım az, canım az. Evladım bir gider misin lütfen?
Niye?
Ay videomda da rahat yok ya.
Aa, niye aldın o zaman beni?
<laughs> Canım istedi de ondan.
Niye?
Canım istedi. Ya 2'ye 1 ya. <laughs> Bu botun da ne işi varsa artık mal oluyor. Kaç kişi öldürmüş ama 4 mü? Tamam, Shelly olmadı. Shelly yakıştıramıyorum. Dynamike. O da tik seçmiş. Dynamike aradığın destek.
Ben şarjım bir dolsun var ya. Çok güzel, çok eğlenceli şeyler yapacağım sana. Çok eğlenceli şeyler yapacağım.
Göreceğiz.
Ay ay ay. Hiper şarjım dolmuş var.
<laughs> Bu arada biz çok güçlü bir karakter seçtik.
Hiper şarjım dolmuş.
Tiki ile bizi yenemezsin.
Aynen aynen, niyeymiş?
Öyle çünkü.
Niye?
Öyle.
Yenemedim.
Ha.
Bir de ayıyla bana diyordu iki kişiye. Sen bir kendine bak.
<laughs> Sen istedin.
Sıkıştırıyor. Aynen ben isteyeyim aynen. Ben niye buradayım? Sen çağırıyorsun.
Aldım. Hadi. Hadi botum. Hadi yenebilirsin. Aç senin kaldı. Sonra tek yersin. Ağlama lan. Ağlama. <laughs> Hadi. Sen de canla varsa bunu izliyoruz arkadaşlar. Lan oraya gitme.
Aha.
Son tur evladım. Hadi bunu yeneceğiz. Plan kuralım diyeceğim de bu aldı basını gidiyor. Şurada izimizi bırakalım. Hadi. <laughs> Yıldız önce yine senmişsin ama üzgünüm.
Ben şarjım dolmuş.
<laughs>
Ben şarjım olursa sen çok eğlenceli severim.
Ben de senin hiper şarjında. Arkadaşlar şimdi ben buradan M seçmek istiyorum. Lili'yi sevmiyorum. <laughs>
Bakma. Ne bak?
Ben bakmıyorum. Ne seçti? Az çok biliyorum sanki.
Başla başla başla.
Ha, bastım mı? En son Griff'e bakıyordu.
Başla başla.
Bakayım ne seçmiş. Evet, Griff seçmiş. Bende de var ki Griff. Ben hangi hesaptan girdim? <laughs> Bilmiyorum ki. Yoksa Gus'um da olur. Bu ne? Aa, bende şeyin hiper şarjı yoktu değil mi? Heh, öldürdüm Mete ilk defa Griff'le.
Aynen. Bu söyledi.
Ben öldürdüm ya, öyle yazdı orada.
Yani öyle yazınca öyle oluyormuş.
Hı.
Ben öğretmenim.
Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi. Üf, hadi son tur. Hadi Gus. Kız hadi.
Abi ölmedi mi?
Emin misin? Aa! Canım da 800 kalmış. Niye orada duruyorsun?
Gel gel gel. Gelsene. Ne kaçıyorsun ya?
Sen de kaçıyordun hep. Ya. Neyse.
Ben çıkacağım artık.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Zaten 100 abone olmuşuz arkadaşlar biz burada. Yani abone olun, like atın ve bay bay.